Merhaba Ozan Usta takipçileri. Şöyle bir şey var. Ee, bu seramikte ve e, banyo, tuvalet, ıslak zemin dediğimiz kısımlarda genelde problem olan bu süzgeç kenarından su kaçırma işinin şimdi sağlam nasıl olması gerekiyor? Ee, sizlere yaparak, göstererek anlatacağım. İyi seyirler diliyorum. Yani anlat, anlattıklarımı çok dikkate alın. Şimdi burada bir kapağımız var. Süzgeç kapağımız. Süzgeç kapağını çıkartıyorum. Süzgeç kapağını çıkarttım. Yakın çekim alırsan. Bu önce zeminin şep, şapını dökerken e, zeminde bu yine süzgeci kaldırıp alt kısmını iyice betonla doldurduk. Harçla doldurduk. Şimdi bunu yerleştirilip sağlam nasıl olur onu anlatacağım. Şimdi süzgeci bu şekilde ters döndürüyorum. Bu alt kısmını dolacak şekilde derzimizden, ben genelde silikonlu derz kullanıyorum. Derzimizden doldurdum ve şu kenar kısımlarını da yine derzle yine dolduruyorum. Bakın. Bu çok önemli. Buralardan su sızmaması için buraları iyice derzle dolduruyorum. Bol bir şekilde. Evet. Görüyorsunuz. Boşluk kalmıyor. Bu taşıyacak zaten. Şimdi süzgeci yerleştirdiğimde tam anlamıyla. Bakın. Bu şekilde süzgeci yerleştiriyorum. Ve de süzgecin kenarında hiçbir boşluğumuz kalmıyor şu anda. Süzgecimiz tam bir şekilde oturdu. Altı ve üstü. Şu iç kısmını da el yordamıyla alıyorum. Süngerle falan alma ihtimalimiz yok. Burada dikkat edelim. Buradaki gider kapağını tıkamamaya çalışalım. Süzgecin iç kısmını doğru bir şekilde temizleyelim. Bir dakika. Bu bunu görüyorsunuz. Evet. Kenarlardan taştı derzimiz. Tamam mı? Bu şekilde düzeltiyorum.
Ve bunu kendini bu şekilde çekmesi için bırakıyorum. on dakika sonra düzgün bir şekilde bunu sildiğinizde, düzgün bir şekilde sildiğinizde, süngerle temizliğini düzgünce yaptığınızda ömür boyu bu süzgeçinizden bir problem yaşamayacaksınız. Herkese iyi günler diyorum. Allah'a emanet olun.